Merhabalar, ben Dr Ceyhun Dündar. Bir önceki videomuzda size glutatyonun vücudumuzda nasıl etkilediği ve hangi hastalıklarda nasıl kullandığımız hakkında genel bilgiler vermiştik. Ondan sonra da glutatyonu nasıl doğal olarak arttırabiliriz, bunun yolları nelerdir hakkında video çekeceğimize söz vermiştik. İşte o videomuzu şimdi çekeceğiz. Öncelikle en önemli şey sülfür içeren gıdalar. Çünkü vücudumuzda biliyorsunuz glutatyon doğal olarak üretilebilen bir bileşik. Bunun için de vücudumuza glutatyonun komponentlerinden bazılarını almamız lazım. Bu nedenle vücudumuza alacağımız metiyonin ve sistein içeren bazı ürünler var. Bu ürünler bizlerde belirgin glutatyon üretimini arttırmakta. Sülfür içeren gıdalar dediğimiz gibi glutatyonu belirgin arttırıyor. Peki bilinen sülfür içeren gıdalar sofralarımızda bolca bulunanlardan bahsediyorum. Hangileri? Özellikle brokoli, karnabahar, özellikle mor ve normal kuru soğan ve alyum bitkileri dediğimiz sarımsak belirgin sülfür içeren gıdalar ve glutatyon üretimini belirgin arttıran gıdalardan bazıları. İkinci olarak glutatyonumuzu doğal arttırmanın en önemli yollarından biri vitamin C alımını arttırmak. Vitamin C biliyorsunuz suda eriyen bir vitamin. Vücudumuzun en elzem vitaminlerinden biri. Bağışıklık sistemimizi belirgin arttıran bir vitamin. Vitamin C ile birlikte yapılan bazı araştırmalarda özellikle günde 500 ile 1000 mg vitamin C alan bireylerde bakıyorlar ki beyaz kan hücrelerinde glutatyon oranı %18 oranında artıyor. Bir başka araştırmada ise günde yine 500 ila 1000 mg arası vitamin C alan kişilerde, bunlarda ise kırmızı kan hücrelerinde glutatyon oranı %47 oranında artmakta. Bir diğer doğal glutatyon arttırıcı yöntem ise selenyum. Selenyum glutatyon üretiminin kofaktörü, yani ana faktör değil ama glutatyon üretimini artırıcı etkisi olan bir madde. Peki selenyumu hangi gıdalardan bol miktarda alabiliriz? Özellikle mevsim balıklarında bol miktarda selenyum bulunmakta. Bunun yanında çiğ kuru yemişlerde, özellikle Brezilya yemişi dediğimiz bir kuru yemişte ve cevizde bol miktarda selenyum bulunmakta. En son olarak ise sakatatlarda belirgin miktarda selenyum bulunmakta. Selenyumu glutatyon levelimizi belirgin arttırmak için kullanabiliriz. Bir sonraki aklımıza gelen şey ise whey proteinleri. Whey proteinlerini sporcu arkadaşlarımız kas yapımında vesairede oldukça kullanıyorlar. Whey proteinin içinde belirgin miktarda amino asitler var ve bu amino asitler glutatyon levellerimizi arttırmada belirgin farklılıklar yaratmakta.
Bir başka yöntem ise devedikeni. Devedikeni normalde yemeğimizde, soframızda çok bulunan bir şey değil, bir ot. Ama deve dikeninin artık doğadan alınıp tablet haline getirilebiliyor, bir ekstrat haline getirilebiliyor ve insanlar kullanılabiliyor. Aslında deve dikeninin en belirgin etkisi karaciğer yağlanmasını azaltması, karaciğere oldukça faydalı olması. Bunun yanında devedikeni ile ilgili yapılan çalışmalarda bakmışlar ki devedikeni kullanan kişilerde glutatyon levelleri %40-45 oranında belirgin artış gösteriyor. Özellikle Doğu toplumlarının sofrasından ayırmadığı bir baharat var. Neredeyse kendi başına bir videoyu hak eden bir baharat bu. Zerdeçal. Zerdeçal için aslında bir video çekeceğiz ama burada da kısaca bahsedelim. Zerdeçal otoimmün süreçleri belirgin baskılıyor. Romatizmal hastalıklarda, kronik ağrılarda birçok farklı durumda kullanılabiliyor. Zerdeçalın ana maddesinin adı ise kurkumin. Kurkumin ekstratı kullanan kişilerde, yani kurkuminle oluşmuş tablet kullanan kişilerde yapılan çalışmalarda bakıyorlar ki bu hastaların hücresel glutatyon seviyeleri %50-55 oranında artmış. Kısacası zerdeçali az veya çok soframızdan eksik etmememiz gerekmekte. Peki vücudumuzda glutatyon üretilirken buna aracı olan enzimin adı ne? Bunun adı glutatyon peroksidaz. Bunu burada neden bu bilgiyi verdim? Çünkü şunun için uykumuz aslında glutatyon seviyemizde belirgin etkili. Bununla ilgili yapılan bir çalışmada 30 adet sağlıklı hastayı alıyorlar. Daha doğrusu sağlıklı bireyi alıyorlar. 30 adet de insomniyası, yani uyku bozukluğu olan hastayı alıyorlar. Ondan sonra yapılan testlerde bakıyorlar ki uykusuzluk problemi olan hastaların belirgin glutatyon levelleri düşük ve sağlıklı doğal uyku uyuyan kişilerde ise glutatyon levelleri neredeyse düzeyli seviyede, düzgün seviyelerde. Bu nedenle tüm hastalarımıza uygun ve belirgin saatlerde uyumayı da önermekteyiz. Peki glutatyon dediğimiz zaman olmazsa olmazımız ne olacak? Tabii ki sağlıklı yaşamın olmazsa olmazı düzenli egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz her türlü sağlıklı yaşam parametresini arttırdığı gibi glutatyonu da belirgin arttırmakta. Yapılan testlerde bakıyorlar ki sürekli egzersiz yapan, bakın burada çok ağır spordan bahsetmiyorum. Yani günlük 10.000 adım atma, yürüyüş yapma ve egzersiz yapmaktan bahsediyorum. Bireylerde doğal olarak glutatyon seviyeleri belirgin oranda artmış ve hastalar neredeyse kronik hastalık yükünden belirgin kurtulmuş durumda. Ve son olarak kaçınılması gereken en önemli durumlardan bahsedelim. Toplumumuzda da bolca bulunan özellikle sigara. Sigara çünkü oksidan madde sayısını çok arttırır, glutatyonunuzu azaltır. Bunun sonucunda da oksidan hücre hasarına neden olur. Birçok farklı hastalığı ortaya çıkarabilir. Buna ek olarak ikinci olarak ise alkol kullanımının azaltılması. Çünkü alkol glutatyon peroksidaz enzimi üzerine etki eder ve glutatyon üretimini doğal olarak baskılar.
Bu videomda size glutatyonu nasıl doğal olarak arttırabiliriz ondan bahsettim. Bunun dışında medikal olarak glutatyonu ağızdan hap şeklinde alabiliriz, damarsal tedavi şeklinde alabiliriz, dil altı alabiliriz gibi birçok farklı kullanım şekli var. Ancak en doğalı her zaman doğal olan yönden devam etmektedir ve sporla, egzersizle, beslenmeyle glutatyon seviyemizi arttırmaktır. Bu ve bunun gibi bilgilere hızlıca edinmek, bunları takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Daha sağlıklı, daha mutlu.